Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu haftanın şans takım arkadaşları etkinliği nedir? Arkadaş listesindeki yumruk ne işe yarar? Bundan bahsedeceğim. Bakın bahsettiğim yumruk bu. Şimdi üstüne tıklıyoruz. Bu haftanın şanslı takım arkadaşları diyor. Her pazartesi sıfır sıfırda yenilenir diyor. Ancak sıfır sıfır yazdığına bakmayın. Oyun her zaman gece üçte yenilenir. Şimdi öncelikle e, neler yazıyor etkinlikte bir buna göz atalım. Şanslı bir takım arkadaşlarıyla takım kur ve onunla birlikte bir rütbeli klasik mod maçını kazanarak fazladan on sıralama puanı elde et. Bonus puan her şanslı takım arkadaşlarıyla birlikte her hafta sadece bir defa etkinleştirilebilir diyor. Bir de soru işaretine tıklayalım. Şanslı takım arkadaşları sistem her hafta bazı oyunculara şanslı takım arkadaşları olarak önerir. Yani bizlik bir durum değil. Oyun rastgele e, listenizdeki oyunculardan e, seçiyor bunu. Şanslı takım arkadaşlarıyla takım kur ve klasik modda onlarla birlikte rütbeli maçlar kazanarak on puana kadar ek sıralama puanı elde et. Sınır. Bonus puan avantajı her şanslı takım arkadaşlarıyla birlikte her hafta sadece bir defa etkinleştirilebilir. Yani o on puanı sadece bir defa alabilirsiniz. Hani her takım arkadaşından onar puan kazanmıyorsunuz. Yenileme zamanı ise her pazartesi gece üçte. Hafta için yeni şans takım arkadaşları önerilir. Zafer koşulları, şans takım arkadaşlarıyla takım kur, rütbeli klasik mod maçları, Erangel, Sanhok, Miramar ve Vikendi haritalarında ilk otuz, Livik ve Karakin haritalarında ilk on beş, Nusa haritasında ise ilk on içinde bitir diyor. Ee, şimdi diyeceksiniz ki niye Livik, Karakin ya da Nusa daha farklı? Çünkü Livik, Karakin ve Nusa haritasındaki oyuncu sayısı Erangel, Miramar ve Vikendi haritasına göre az olduğu için oyun böyle bir e, kural belirliyor. Sanhok, Miramar, Vikendi'de ilk otuz, Livik, Karakin'de ilk on beş, Nusa haritasında ilk on içinde bitirdiğinizde bu puanı kazanıyorsunuz. Dürt'e bastığımda davet edildi yazıyor. Bakın e, şanslı arkadaşları şu şekilde de anlayabilirsiniz. Çerçevesinin sol üst kısmında böyle bir yumruk oluşuyor. Listede yer alan Mexaniki Global benim yedek hesaplarımdan bir tanesiydi. E, Muhafız Aze'de e, kuzenimin hesabıydı. Yedek hesabımla ana hesabımı birleştirip e, maç yapacağım. Ve bakalım artı puan maç sonunda nasıl gözükecek, buna göz atacağız.
Bugün için ödev vardı da.
E, yedek hesabımla giriş yaptığımda e, takım uyuşmazlığı oluştu. E, kuzenim İklima yanımda Muhafız Aze hesabıyla. E, bu özelliği kuzenimin hesabıyla aktifleştireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Erangel, Sanhok, Miramar ve Vikendi haritasında ilk otuz, Livik, Karakin haritalarında ilk on beş, Nusa haritasında ilk on içinde bitirmemiz gerekiyor. Rütbeli, modsuz, eşli Livik haritasına girdiğimizde maç bulmadı. İkinci olduk. Bakın şanslı takım arkadaşları bonusu altta yer alıyor. Artı on eklendi.
Ayrıyetten soru işaretine tıklayarak da detaylara göz atabilirsiniz. Bakın burada da artı on olarak gözüküyor. İkinci olduk. Ayrıyetten şans takım arkadaşı bonus puan olarak da gözüküyor. Her hafta pazartesi yenileniyor bu şans takım arkadaşları. Şans takım arkadaşlarında yer alan oyuncularla takım kurarak rütbeli maçlarda e, artı puan kazanabilirsiniz. Haritadan haritaya e, şey e, sıralama değişiyor. Örneğin Erangel Sanhok Miramar Vikendi haritalarında ilk otuz, Livik Karakin haritalarında ilk on beş, Nusa haritasını ilk on içinde bitirmeniz gerekiyor. İlla win almanıza da gerek yok. Muhafız AZE sayesinde on puan kazandım. Şanslı takım arkadaşları bu işte. İzleyicilerimin isteği üzerine bu videoyu da çekmeye karar vermiştim. E, ayrıyetten benim de aklıma takılıyordu. İşte nasıl oluyor, nasıl kazanılıyor diye. E, elimden geldikçe videoyu kısa tutmaya çalıştım. Umarım bir faydası olmuştur. E, yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.